Ricky Laurentiis, Mezar Taşı Üzerindeki Yazı. Senin gibi ben de su altında doğdum. Yalan söyledim. Asla bir taş yoktu. Senin gibi ben de doğdum ama daha bu hiçbir şey değil. Yaşadım. Tanrım, yaşadım. Bir yengeç gibi süründüm yanlamasına. Bir akrep gibi uzandım. Yaşadım. Bir sorunun yaşadığı gibi. Açıkça dünyanın çoğu kapanmamı istedi. Ölülerin kolay olmadığını bilmez misin? Bilmez misin çektikleri özlemi? Sudan çıktım. Çıkarıldım. Pürüzsüz tenli, akıcı bir şahsiyet. Gözlerim ziyadesiyle tekinsiz. Mizacım, sesim, duymaz mısın sesim boyunca uzanan prangaları? Bir dakikada bir panik içinde bir heves üzerine doğdum. Bir hata demek istediğim. Bu dünya ve bir beden arasındaki bir seçim, bir kalp olması gereken yerde var olmuş latif kusur.